Anladım.
Ney ney ney?
Anladım.
<laughs> Anladın mı nasıl olduğunu?
Neden geldi? Çünkü böyle, çünkü bu.
Sen sen bu arabayla gezmeyi sevdin ha, değil mi?
Evet çok.
Çok sevdin dışarılarda gezmeyi arkadaşlar. Merhaba dedin mi arkadaşlara?
Merhaba.
Arkadaşlar merhaba. Biz Elif'le gezmeye geldik.
Biz biz. Evet bir daha bu yap.
Evet, bir de üç D gözlük.
Aa.
Bakalım eğer varsa üç D gözlükle Elif oyun izlemek istiyor.
Evet.
Hadi gidiyor muyuz? Yoksa sen burada mı kalacaksın?
Dur ben. Dur ben bu.
Heh, kaplumbağada gidiyoruz ama, tamam mı?
Tamam.
Hadi. Burada bence tavşanı alabilirsin Elif. Veya çıkar mı buradan? Bence tavşanı alırsan çıkar. Çık bakayım. Bravo valla. <laughs> Yo, yavaşla yavaşla, çok hızlı gidiyorsun.
Taşar.
Evet. Kaplumbağada gidince normal gidiyor.
Dur ben bu yap.
Şeyde çok hızlanıyor Elif. Evet. Tamam, onu kapat öyle, tamam.
Ne zaman bir daha paraşüt uçacağız?
Paraşüt artık önümüzdeki sene. <laughs> Hadi. Biliyorum kızım, sana söz vermiştim ama ne yapayım? Sezon bitti. Sen hastalandın. Onun için artık yok. Paraşüt falan kalmadı. Sahiller boşaldı. Ama yüzebiliriz daha belki, tamam. Havalar birden yeniden ısınırsa yeniden yüzebiliriz. Ama paraşüt artık yok maalesef. Aa, maalesef maalesef. Aa. <laughs> Şimdi paraşütle atladığımız videoyu açarsın, oradan hasretini giderirsin, tamam mı? <laughs>
Yaşaya!
Bence...
Taşan ben istiyorum.
Ne istiyorsun?
Taşan.
Tamam. Olur bence, burası sakin çünkü. Aman yavaş. <laughs> Çok hızlı gidiyorsun ha. Yetişemiyorum sana. <laughs> Kızım yavaş. Be, ne yordun beni be. Çok hızlı gidiyor ha.
Yok.
Aa, gözlük yok. Onlar da gitmişler kızım be. Herkes bırakıp gitmiş buraları. Baksana kimsecikler kalmamış. Ne yapalım? Olsun artık. Hadi gidelim, belki ileridedir.
Hadi.
Hadi.
Burada yaşıyorlar.
Çok hızlı gidiyor babacığım ya sen. Tavşan çok hızlı gidiyor. Kaplumbağa da yavaş. Ha? Kaplumbağa bak normal. Yavaş değil bu, normal.
Anam Elif. Bak. Zıplama şeyini bile kapatmışlar. Her yeri kapatmışlar. Gördün mü? Hiç kimsecikler kalmamış. Senin gözlük buradaydı değil mi?
Ha?
Senin gözlük buradaydı değil mi?
Evet.
Burada oluyordu değil mi? O da gitmiş. Gelmiyor mu? Kalacak mı burada? He?
Yüzük yaptım.
Gözlük lazım değil mi? Çok üzgünüm babacığım. Yok maalesef gözlük. Ben sana en iyisi bir üç D gözlük alayım da. O gözlükten bizi alalım mı? İstiyor musun?
Evet.
Alalım üç D gözlük. Oyun beğenelim ondan sonra. Oyunları izle oradan. Hadi. Hadi gidiyoruz.
Merhaba.
He?
Ha.
E gezelim artık buraya kadar gelmişken şu parkta şöyle bir dolaşalım. Sonra eve döneriz. Cücüt.
Ben buraya bak.
Anlamadım. Buraya mı istiyorsun? İyi tamam. Şuradan çıkabilirsin bence. Buradan böyle sola dönebilirsin. Sol yap, sol yap. Sinyal verdin mi sinyal? Alo, sinyal verdin mi?
O, bu da
Tavşanı alırsan hızlı gider. Al tavşanı. Hop hop hop. Ana ana. Bir, birden hızlandım be. Çok hızlı gidiyor birden. Burada mı duracaksın? O zaman ama şuraya al arabayı. Çünkü burada şey yapar. E, kayarsın geri geri. Al şuraya. Veya oraya al. Ha, oraya alabilirsin mesela. Orada kaymaz. Tamam. Dur dur. Nereye gidiyorsun? Alo.
Şimdi gidelim buraya.
Tamam. Şimdi ana, anahtarını çıkar arabanın. Heh. Ondan da hiç vazgeçmiyorsun ha. <laughs> Her zaman takıyorsun anahtarı yerine.
Hadi burada. Bu da böyle.
Oynayacak mı?
Kendi dur dur bu da kendi.
Nasıl kendin?
O. Aa, bu, bu da küçük için, bu da büyük için.
Aa, anladım.
Göz, hayır tutma tutma.
E sen kendi, ha sen kendin yapabiliyorsun bu yaylar sayesinde değil mi?
Evet.
Anladım. Bravo sana. Tebrik ettim seni.
Şimdi bu.
Bu çok tehlikeli Elif. Ben bunu hiç sevmiyorum.
Ben şimdi.
Çünkü çok hızlı dönüyor babacığım. Bak gördün mü? Tak diye düşebilirsin yani.
Ben oturacağım ve buraya döneceğim.
Oturduğun zaman hiç şansın yok Elif. Kesin düşeceksin. Ha, popoyla döndüreceğim. <laughs> Anladım. <laughs> Anladım. Ben şu tahterevalliyi seviyorum. Bak tahterevalli mi bu, ne böyle? Şu şu. Salıncak ama eski tarz bir salıncak.
Evet.
Bin.
Bu tarafa ben kendim.
Kendin gidiyor mu? Yapabiliyor musun? Ha, anladım.
Şimdi çok güzel.
Geri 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 geri. Geri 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 geri.
Bak, bak bunun kadar çok değişik bu kadar. Bak boya.
Hmm. Evet ha, oradan giriyorsun, oradan çıkıyorsun, oradan giriyorsun.
Boya. Boya, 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 boya çok komik kadar.
Oradan da yukarı çıkıyorsun. Aferin. <laughs> Komik mi? Hadi kay bakayım.
<laughs>
<laughs> Aa, tahta bak bak. Ahşap şeyler çok güzel ya. Bak şimdi buradan çık bakayım. Çık buradan, çok güzel yapmışlar. Bak bunu beğendim. Hiç dikkat etmemiştim daha önce bunun ahşap olduğunu. Hiç dikkat etmemiştim daha önce bunun ahşap olduğuna.
Bu da elma.
Oradan arkanı dönüp inersen daha kolay inersin. Öyle inemezsin, öyle düşersin. Arkanı dön. Hayır hayır bak böyle böyle gel. Gel gel buraya gel. Dön şimdi öbür tarafa. Oraya doğru bak. Heh. Evet öyle inersen tutun. Bas ayağına. Aferin. Bak gördün mü ne kadar güzel oldu. Heh. Tamam bir daha bas. Hop indin.
Bu da elma.
Nerede var ev? <laughs> Ha, ev yapmışlar değil mi?
Bu da.
Sallayayım mı seni orada?
Ben kendi.
Önceden salıncakların hepsi böyleydi işte Elif. Şimdi böyle plastik salıncaklar yoktu, anladın mı?
Evet.
Hop yavaş. Yavaş düşersiniz.
Şimdi burada arkadaş var.
Yavaş yavaş. Şimdi nereye gidiyorsun? Onun üstüne çıkılmaz. Bunun içinden geçmek için yapmışlar Elif bunu. Üstüne çıksınlar diye değil.
Ama ben çıkacağım.
Dur ben sana üçgen olsun. Dur yavaş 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 yavaş. Hop. Hop. Yavaş yavaş babacığım.
Yok ya.
Hoppa yap. Tamam.
Aa.
Aa, burada bir tane daha vardı. Onu kırmışlar değil mi?
Evet.
Bu nasıl?
Ve
Ha, ayakları buraya koyuyorsun.
ama bu da bozuldu.
Tamam, yok bir şey olmaz ondan. Tehlikeli değil.
Ah, tiki.
Değil değil tehlikeli. Ha, öyle yapabilirsin, bir şey olmaz. Bu park bayağı büyük aslında ya. Küçük bir park değilmiş burası değil mi? Yavaş çıkarken acele etme.
Bir tane.
Hop. Hop bir daha.
Bir daha.
Benim başka fikir var.
Senin şu fikirlerden ben korkuyorum, fikir değil. Hayır bak oradan çıkılır mı işte bak olmayacak bir şey o. Tehlikeli iş o. Normal çıksana evet. Çık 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 çık.
Ben tutamayacağım. Böyle tut.
Bak. <laughs> Tamam öyle, öyle de olur, öyle de tutabilirsin. Sadece çıkarken acele etme. Yavaş yavaş çık. Evet bir daha yavaş. Bir daha yavaş. <laughs> Enteresan şeyler peşindesin ya. Çık. Elif. Korkuyorum babacığım ya. Koş koş koş. Yakaladım. <laughs> Yakalayamadım. Benden önce çıktın. Hadi geliyor musun?
Evet.
Bir, iki, üç. Gelemedin be. Kaldın orada. Niye kayamıyorsun?
Bilmiyorum.
<laughs> Yavaş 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 düşersin. Düşersin babacığım. Oradan çıkamazsın babacığım. Oradan çıkmak çok tehlikeli. Aa bak bu da çok enteresan. Bu da çok enteresan hadi.
Ben biliyorum.
Çıkabilecek misin? Sakat ama bak ben sana söyleyeyim. Çok acele etme. Çok acele etme.
Hayır, başka tarafa.
Öbür taraftan mı?
Bu tarafa.
Yavaş yavaş. O spor ayakkabıların altı sert olduğu için çok rahat çıkamayabilirsin. Hadi çık çık.
Çok rahat değil.
<laughs> Değil değil mi?
Evet. Buradan. Hayır, olmayacak.
Ben sana ben sana bir burada sürpriz ister misin?
Evet.
He? Hangisine? Eğer şu maviye değebilirsen sana bir sürpriz var.
Hangisi?
Mavi kaç tane var mavi? Bak şu maviye. Yavaş ama acele etmeden. Hadi. <laughs> Çıkamayacaksın. Yok çıkacaksın. Evet. Bravo, acele etme. Tamam. Oh, vallahi kolay söylemişim. Tüh. Kazandın, tebrik ediyorum. Bu maviye değersen bir tane daha var sürpriz. <laughs> Vallahi. Ama buna değemezsin. Öbür tarafta kolaydı ama burada kolay değil Elif. Çünkü burada ayağını basacağım bir yer... Ha, şuralara basabilirsin. Buralara basabilirsin, gene çıkarsın. Tüh. Gitti bizim bir sürpriz daha.
Bu olmayacak.
Hadi hadi alo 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 ne oluyor? Yardım yok, ne oluyor?
Sıkı tutun.
Sen kimden yanasın ya? Ya oğlum ben saylamam ki o zaman.
Hoppa.
Elif kendisi. Ben kucağına al bari şey yap çıkart. Öyle öyle şey olur mu? Olmaz. Ben saymam bunu. O ben saymam.
Oo, çok güzel.
Ben saymam onu.
Hayır, iki tane sürpriz. <laughs>
Hayır, bir tane bir tane. Ben saymam onu.
Çünkü Elif, Elif küçük, dikkatli.
Hayır sen tuttun canım. O kendisi çıkamayacaktı. E küçüktü de bak ben çok zor söylemedim.
İki tane sürpriz babacığım.
<laughs> Hadi oynayacağım mı daha?
Tamam mı?
Dur arkadaşlara bay bay yapalım. Sen gene oynamaya devam et.
Ben çıkacağım.
Nereye çıkacaksın?
Uğa. Ah!
Hadi sen oradan çık. Kafayı buradan çıkar. Ben de seni göreyim. Bakalım görebilecek miyim burada seni?
Alo.
Yardım et.
Hayır yok, yardım etmek yok. Kafayı oradan çıkartırsan deminki sürprizini sayacağım. Çıkartan o, o anne kucağına aldı öyle çıkarttı. Saylanmaz. Anne <laughs> hayır. Sen tutturdun. E şimdi nasıl inecek oradan? Alo. <laughs> Düşecek şimdi aşağıya. Yavaş. Yavaş kızım düşersin. Hadi arkadaşlara bay bay yap.
Bye bye.
Kocaman öpücük. Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Düşersin yavaş yavaş.